Hastamız geliyor. Önce bir ölçüm yapılıyor. Bu ölçüm uygulanacak bölge saptandıktan sonra, örneğin karın bölgesi yahut basen ya da bacak iç yüzleri gibi saptandıktan sonra bu bölgeden ölçüm yapılıyor. Ölçüm birkaç yükseklikte yapılıyor ki daha sonra o bölgelerin farklılığı anlaşılsın diye. Ölçüm yapıldıktan sonra hasta bir yatağa, bir masaya alınıyor, hasta masasına. Burada özel bir bantlama tekniğiyle bantlandıktan sonra olay tamamen bilgisayarın kontrolüne geçiyor. Bilgisayar yapılacak bölgeyi gördükten sonra yapılacak atış yapılacak ultrasound yani ses dalgalarının gönderileceği bölgeleri saptıyor ve bu bölgeleri işaretliyor. Bundan sonrası tamamen uygulayıcının elinde, o bölgelere ekrandan bakarak ve elinde joystick benzeri bir aletle, bir şeyle oraya ses dalgalarını göndermek.